Hayat bir nefestir, aldığın kadar. Hayat bir kafestir, kaldığın kadar. Ey canımın sahibi yar! Sen benim olduktan sonra kaybettiklerimin ne önemi var? Mum olmak kolay değildir. Işık saçmak için önce yanmak gerek. Ey dost! Sesini değil, sözünü yükselt. Yağmurlardır yaprakları büyüten, gök gürültüleri değil. Bizi bilen bilir, bilmeyen de kendisi gibi bilir.